Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Bugün dükkana gireceğim ve şey alacağım kendime. Destansı bir kostüm. 4000 mücevherim var, bir de 36 elmasım var. Gideceğim kendime destansı bir kostüm alacağım. Bir de şunlara bakayım. Bunlar bir kuruş para etmez. Buradan kendime destansı bir kostüm alacağım. Onun yerine şöyle tek tek bütün karakterlerin şeylerine baksam daha mantıklı. Böyle bakacağım. Koltuğda da var kostümüm bir de. Blokta bayağı kostümüm var. O yüzden bloka hiç almayalım. Rico da aynı şekil. Spike da. Oğlum Barley'i tek şunu alsam fullüyorum Barley'i. Neden kostümlerim de güzel ha. Buradan bence Darmike'da alabilirim gibi. El Primo'dur. Mortis'tir. Yo, ben de şöyle destansıya girdim. Destansı kostümlerden bence direkt ben kararımı veriyorum. Hatta kararımı vermeden önce böyle bir gezdireyim, siz de görün, yorumları yazarsınız hangi kostümü alayım diye destansılardan. RGB de boş bir kostümdür. Koymuşlar destansı. Dur bir, ben şunu çok merak ettim.
Old Gale's still got it.
Ha, onlar veriyormuş. Şimdi girdim destansı gene. Şöyle şuralardaydık sanki. Heh, buradaydık. Tavuk Rico'yu hiç gerek yok. Çilingir kiti alacağım bence. Bence de. Bence en mantıklısı şu ana kadar çilingir kit ve aldım gitti.
Thrilled to be here. Really.
Oğlum pişman mı oldum, pişman olmadım mı onu düşünüyorum şu an. Şimdi seç diyelim. Bunlar geldi. Ay, tüm mücevherim sıfırlandılar. 5 elmasım tek kaldı. Şurayı da değiştireyim. Bak ne kadar profilim var. Hani lan kitinki? Çilkin kiti alalım bari. 8 seviyede yaptım. Ana 1000 altına da bunu aldım. Kite yatırıyoruz bugün de parayı.
Did I spell tuna? Oh, did I spell tuna?
Sprey falan yokmuş. Ay ben ne yaptım lo?
Has it really come to this? Physical. Physical.
İzleyin yazmış. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. İzlemiyoruz. Bari kiti almışım. Kitle bir el oynayayım. Sonra şey yapalım işte. Kitle savaş top değil o. Oyunumuzda. Kitle tek hesaplaşma en iyisi.
Sorry, got caught up in the moment.
Kostümün animasyonu falan güzel. Öyle vuruş şekli falan bunlar güzel. Değer mi değmez mi bilmiyorum da. Ne değer ne değmez. Öyle şu an. Boş yerler ya. Anasının nikahı ya. Nasıl ben öldüm lan? Hadi sizin için bir el daha oynayalım. Bir de arkadaşlar abone olup ve like atmayı unutmayın. Zaten izleyenlerin böyle %60'ı, 70'i, 80'i falan like atmış da %50'si 60'ı falan like abone olmamış.
Neden bottur belki? Siz ne çıktınız lan? Durun hele. Nane kiti aldık lan. Tövbe bismillah. Şöyle. Heh, böyle korkuyor adam daha. Sen daha iyi, şimdi yüzleşme vakti. Yapma. Ay ben böyle bir şey ya. 298 oldu bu. Arkadaşlar da ben kaçıncıyım? Bir ona bakayım bir de. Oğlum ben 40'tım, 38 olmuşum lan, daha bugün 40'tım. Kulesine de oynadım. Az bir kupa vardı. Onu geçmişim biliyorsun. Titan bu ayı geçmişim. Sıradaki rakibim Emir Pro arkadaşım. 686, ben 685. Aramızda 201 kupa fark var. Arkadaşlar beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumları yazarsınız veya destansı kostümlerden hangisini alaydım diye yorumları yazın. Abone olun ve like atmayı unutmayın ve bay bay.